Çok şükür, Allah razı olsun. Hep birlikte nöbetteyiz.
on beş Temmuz'un arefesindeyiz. Bugün on beş Temmuz, tam bir yıl önce hain ihanet şebekeleri maalesef ülkemizi bölmek, parçalamak üzere yola çıkmışlardı. İşte düşünemedikleri bu arkamızdaki güçlü irade sokağa çıktı ve Cumhur Reisimizin inin sokaklara çağrısıyla bütün dünyadaki hain çevrelere gerekli cevabı verdi. Dün vatanımızı canı pahasına savunduk. Bugün de savunmaya hazırız. Bugün hüzünlü bir gururu yaşıyoruz. Zaferimiz on beş Temmuz inşallah bir daha yaşanmasın diyorum. Bu zafer asla unutulmayacak, unutmayacağız, unutturmayacağız. Bizler İlim Yayma Cemiyeti olarak da bütün yönetim kurulumuz, üyelerimizle beraber bu yürüyüşe katıldık. Ben bütün katılımcılara, bütün Çankırı halkına teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
الله الرحمن الرحيم. راجعون.
Var olan, savaşan, kan döken, şehit olan, gazi olan Çankırı'nın, tarih yapıcı Çankırı'mın bu büyük özelliğine on beş Temmuz gecesi bir kez daha şahit olduk. İkinci Kurtuluş Harbi'nin ana karargahı Çankırı.
Şimdi tabii ki on beş Temmuz'u niye hatırlayalım?
Bu bir dış güçlerin Türkiye üzerindeki parselasyon ve imar planıydı. Bizim karşımızda FETÖ değil, bizim karşımızda Amerika, Avrupa vardı. Siz aziz milletim Amerika ile çarpıştınız, Avrupa ile çarpıştınız. FETÖ sadece bir taşerondu.
on beş Temmuz destanını yazan aziz şehitlerimize, kahraman gazilerimize, onların mübarek ailelerine selam ve hürmetlerimi sunarak bir milim irademizden geri adım atmadan hep beraber püskürtülmesine ilişkin irademizi ortaya koyduk.
Saygıdeğer yiğitler, Çankırı'nın yiğitleri, kahramanları, hepinizi en içten sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. İlk defa böylesine bir ihanete maruz kalmışız. Bu adamlar bu milletten, bu milletin verdiği vergilerden alınan silahları bu millete karşı doğrulttular ve acımadan da tetiğe bastılar. Biz bir olacağız, diri olacağız, birlik olacağız. Bu hainlere fırsat vermeyeceğiz. Lütfen her türlü siyaseti, her türlü mezhep anlayışını, meşrep anlayışını bir kenara bırakacağız. Halkımızın yüzde doksan dokuz olarak bir arada olacağız. Bu şerefsizlere fırsat vermeyeceğiz. Ben bu vesileyle şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Hepsini saygılarımı sunuyorum ailelerine ve sizlere, hepinizi tek tek seviyorum.
Ankara'daki programlar
Eldivan ilçesinde on yedi sıfır yedi bin dokuz yüz yetmiş doğumlu Erdal Anbarcı. Piyade uzman çavuş olarak Ankara Merkez Komutanlığı Koruma Taburu'nda görev yapmaktayım. İlk kolumdan mermi yedim. Sağ kolumdan. M P beşim elime yere düştü. İkinci mermiyi belimden yedim. Müslüm dedim, anam dedim. Kızım Eslem, eşim, yavrum, oğlum, bunları söylemeye başladım. Bir mermi daha yedim. Kalın bağırsağım parçalanmış. İki tane aynı anda bacağımdan yedim, diz altından. Ayağım parçalandı diz altından. O ara namaz kılar gibi yere düştüğüm anda bir mermi daha yemişim. O mermiyi hiç hissetmedim. O mermiyi hissetmedim. O mermi on beş Temmuz yirmi yedi Temmuz arasında vücudumda kalmış.
Ve yere düştüğümde namaz kılar gibi Müslüm komutanım komutanım deyip bana seslenirken tabii ben bu arada kelime şehadet getirmeye başladım. Cenab-ı Allah'ım bana onu nasip etti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah demeyi bana nasip etti ya Rabbim. Benim Müslüm'üm bana bağırdı, komutanım tekbir getirmeyin, siz bir yere gidemeyeceksiniz, gitmeyeceksiniz. O ara Müslüm'ün silah tutukluk yaptı, belindeki tabancayı Müslüm'e attım. Müslüm diğer lojmancı askerlere seslendi. Biz bir iken iki olduk, iki iken üç olduk, üç iken dört kişi olduk. Ben yerde yatıyorum, beşinci kişiyim. Hiçbir zaman o dakika bilincimi kaybetmedim. Askerlerimin sekme idaresini yaptım.